Fark ettiniz mi? Bu dörtte hep buluştuğumuz.
Kordi bir te- reaksiyon ver a**ına koyayım.
Değil mi? O benim.
Ama senin sesi yandan geliyor. Ko-
Hayır, sen buradan geliyorsun.
Sabit duran Kordi.
Ses buradan geliyor.
Hayır oğlum, bu sensin ya.
Hayır, sabit duran Kordi.
Hayır oğlum, buradan ses geliyor, saçmalama.
Yalan söyleme oğlum, biz de yedi artı bir kulaklık kullanıyoruz.
Arkadaşlar şu an bana bakmıyorsunuz, Kordi'ye bakıyorsunuz. Ciddi söylüyorum.
Tamam Mert eğil.
Kulaklığımı ters taktım lan ben.
Ben bir saattir şaka yapıyorsunuz sanıyorum.
<laughs> Gelmiyor sesin oğlum.
Bir saattir öyle. Ha, aynen aynen. <laughs>
<laughs> Dur bende daha yer varmış. Ah, kapandı a**ına koyayım. Ya bu Kordi kesin
Aa açıldı,
Ne oluyor lan?
bug'da kaldı ya.
açıldı. Açtılar.
Kordi gene bug'da kaldı ya.
Gel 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 Kordi'ye bak.
Ha geldi tamam. Kordi s**t şuradan.
Kara...
Yalnız ışık karanlık.
Siktir git. Güzel patlıyor bunlar. Ah s**tir.
Hayır. Kay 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 kay.
Herkes nasıl giriyor?
Yine dikkatli olun bak.
Ortaları da patlatın bak.
Kesin bir yaratık var. Sikeyim. <laughs> Bağırma Müzik gitti.
Müzik.
Bir şey geliyor. Aa! Senden korktum amına koyayım.
Fulya abla. Fulya abla mı o acaba değil mi?
Ha!
Fulya abla, Fulya abla.
Fulya abla, Fulya abla. Fulya abla trollüyor.
Ya Fulya ya, intikam mı aldın ya?
Benim taktiği çalmış, benim taktiği.
Hayır oğlum ben.
Ha! Ha! Ay! Sikerim böyle oyunu ya. Geliyorum dur. Neredesin?
Masanın altındayım, geliyorum.
Ha! Gel. Gel gel.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Gel! Ben de öleceğim, öleceğim. Ölmek istemiyorum.
Hayır, hayır.
Kordi'yi alalım. Dur sen git anahtarı götür.
Gel.
Kordi!
Abi sıkıştım.
Allah'ım ne olur bana yardım et.
Gel lan gel lan gel.
Alın beni buradan.
R yok, R yok. Dümdüz koş, dümdüz koş. Arkamda galiba, bakmak istemiyorum. Kaç Fulya?
Gel.
Arkamda mı?
Evet.
Aa!
Koş.
Ama Fuji... Aa! <laughs> Ya sikerim. Yaratık varsa bak ölürüz.
Evet.
Hay ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bu çocuğu.
At abi şunun ağzına bir tane havai fişek.
Çatapat. Atıyorum. Hazır olun.
Hazırız. Aa!
Dur bakayım deneyeyim.
Atayım mı?
Atsana şuna.
Solda var mı? At abi ağzına.
At at. Uzaktan atınca yiyor.
Ananı sikeyim.
Tukan!
Koş ne tukanı.
Tukan!
Kapıyı kapatma artık. Aa! <laughs> Gerizekalı. Abi, abi öldü, abi yok.
Abi. Gel abi.
Abinin amına koydular. Kordi'nin amına koydular.
Lan.
O geliyorlar şimdi.
Bana mı geliyorlar?
<laughs> Gel bir mantık arayalım ya. Bu Mert'le Sufle sürekli trollüyor oğlum. Bir gel bir düşünelim.
Lan daha var mıydı?
<laughs> Oğlum buradaki masanın altına gir bari, daha yakın amına koyayım.
Geliyorum buraya. Oraya
<laughs>
Zekalı.
Gel lan gel. Koş da buradaki... Anın. Ağzımı ver.
Bitiyor mu acaba?
Ananı sikeyim.
Anın.
Ananı sikeyim.
Deli koş koş.
O çaresi o lan ne Koşan ki.
<laughs> Benim benim.
<laughs> Abi YouTube bura. İbineler.
<laughs> Amına kodumun ibinesi.
İbineler.
<laughs> Şu an beni görürse bilin ki bu oyun bozuk. Ananı sikeyim. <laughs> Orospu çocukları. Aa! Ay ne zaman girdi lan bu? Gel gel buldum.
Abi sen buldun da bunlar burada geliyor.
Gir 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 alta gir alta gir direkt alta girin. Öldü lan biri galiba, parçası düştü amına koyayım.
Birileri öldü bizden.
Kakası düştü lan. <laughs> Gir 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 gir. Ananın.
Gir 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 masaya gir masaya gir.
Aa! Tamam tamam tamam. Şu an görmüyor. Ananın ki ama ya nasıl? Hallediyorum. Halledemedim.
Hayır hayır.
Hayır.
<laughs> Önce takip etmemiz gereken kişiyi bulmalıyız. Evet orada biri oturuyor. Mumya gibi.
Evet, kim yolu sormak ister?
Arkadaşlar soldaki ölmüş.
Uyan lan amına koydum.
Sağda... <laughs> Ayakta da var, sağda elinde.
Şimdi.
Gel gel diyor.
Saklı bir köy var yakında şehrin.
Gel
Güveniyorum bak.
Beni takip et diyor.
diyor, gel diyor.
Takip. Ya güven güven abi ya ne
E, hiç güven...
Bak.
olabilir?
Ha! Ha! Eğil diyor, eğil eğil. Deve cüce.
Eğil diyor, eğil diyor, eğil diyor.
İyi iyi.
Aa yol gösteriyor bize.
Reis helal.
Kim lan bu?
Çum benim ya. Oyunu çözmüş bu. Level yüz.
Ne güzel yapmış lan bölümü.
E burası güzel düşünmüş. Aa! Ya işte amına koyayım, mesafeyi kollamazsan.
Düşünmüş ya vallahi şahane düşünmüş.
Sen geçmedin ki oraya.
<laughs> Geride kalanları...
<laughs>
Oo.
<laughs> Aa! Ve komşuna gelir başına aslanım.
Oh. Helal Allah.
Götünden ayrılmıyorum tamam mı? Öf.
Adamın kalktığı yerde kalkın evet.
Ne yedin amına koyayım?
Kalk. Ne kokar var ya burası da. Tukan abi sandım amına koyayım. Harbi kilo almış hali lan Tukan abinin.
Para versene lan.
Yemin ediyorum kilo almış hali.
Götünde gidiyorum. Eğil. Bu mal öldü amına koyayım.
Amına koyayım demiyorum.
Lan adam yakalandı.
<laughs> Adama bak ileride. Sektire sektire geziyor amına koyayım.
beş kilometre önceden eğiliyor.
Ben de.
Ne olur ne olmaz.
Abi
Mesela birazcık acele etti.
Biz de aynen aceleci Tuğkan.
Acele mi ettim acaba?
Hadi rest rest.
Abim biraz acelecilik yaptı.
Yapmadım ya. Bekledim de ya.
Wow!
o bir adımı atıyor ya.
Evet evet. Fall damage yok ki bu oyunda lan.
Mal. <laughs> Aman
Gerizekalı ya.
Öldü mü?
tanrım, aman tanrım.
<laughs>
Hissediyorum burada. Ananı sikeyim.
Bomboleyo, bomboleyo. Kaç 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 kaç.
Ay çekemedim ya.
Aha, aynen
As.
Lan beni burada bıraktınız
kanka. Sen git.
<laughs> Ya Fulya orada kalmış
mı?
Abla dur, canavar abi.
ya.
Kim var yanımdaki dolapta?
Ben varım.
Merhaba abi, nasılsın?
<laughs> Merhaba iyi kardeş vallahi. Bir sigara versen oradan ya. Bir azaldı gibi. Ya bir çıkıp bakalım. Ananı sikeyim, gir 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 gir.
<laughs> Korkudan.
<laughs>
Aha.
Boku yedik arkadaşlar.
Ah siktir.
Yedik ya. Geliyorlar.
Kara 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 kara.
Badem suyunu verin bize.
Aa geliyorlar, geliyor adam geliyor.
Lan!
Ananı sikeyim. Ya. <laughs> İkinci geliyor, ikinci geliyor. Oy, o kadar tutmama rağmen ölme. Allah Allah. Ha! Ha!
Herkes öldü mü?
Herkes öldü.
Susar, herkes susar.
Sakar.
Yıkın duvarları, uğra yanıma uğra.
Lan arkanda!
<laughs> Aa!
Lan beni bıraktın!
Aa!
Ay.
Oğlum canavar düştü mü aşağı?
Düşmedi, düşmedi.
Oh!
<laughs> Abi.
Bak şimdi iyi izle.
Dolabın içindeyim.
Yanında bir yerdeyim.
Dolaptayım. <laughs> Sen de dolaptasın galiba.
Dolap. Ah!
<laughs> Mert! Yanımdaki dolaba gel.
Ah geldim.
Tamam bekle o zaman. Kamerayı aç. Aa! Işık geliyor. Işık geliyor. Koru beni. Ya amına koyayım ya. Amına koyayım ya.
Ben ne bok yiyeceğim tek başıma, ben yapamam bunu.
Ee, niye yanımdayken çok bok yaptık sanki. Al eline kamerayı. Al eline kamerayı.
Allah'ım!
Hadi koçum.
Allah'ım!
Çektin.
Çektim!
Çekti.
Vallahi çektim.
Çekti. Çekti. Yukarı çıkacağız.
Lan
Aa, yukarı
Aa son
yukarı.
çıkacağız.
fotoğrafa bak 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 bak.
Yukarı yukarı.
Bakayım.
Gel gel bak gel gel. Son fotoğraf gözüküyor bak. Şu sağdaki değil mi işte?
Ya adamın taşaklarını çekmişsin. <laughs> Oyunun sonu mu lan bu acaba?
<laughs>
Hayra alamet de görünmüyor.
Şurada atlayacağız mı?
Atlayacağız atlayacağız hadi.
Hadi.
Bitti.
Hal.
Bitti oyun.
Bitir, bitirdik lan.
Bitti.
Harbi bitti lan.
Aa, düşüyoruz mu şu an? Yeryüzüne iniyoruz. Öldük lan.
Bitti mi?
Aşağı atladık.
Aha.
Ana baba.
Aa, ölmedik.
Eziyor.
Öldük amına koyayım.
Aa!
<laughs> Fulya gerçekten ezildi galiba şu an.
Allah.
<laughs> Oğlum canavarlardan kurtul kurtul arabaya mı ezildik?
Aa!
Arka odalardan kaçtı sayılır. Brım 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 brım. Yarrak. Bir sağda bir solda.
Lay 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 lay.
Ama gerizekalı. <laughs> Nasıl gaza geliyor bak. Bak duyuyor, chatten tepkileri de görüyor, nasıl hoşuna gidiyor bak.